Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber chou oynuyoruz XP koridorunda. Bir sürü farklı şey oynamayı denedim fakat abi ormanda Aamon falan oynamak istiyorum. Hiçbir şekilde salmıyorlar. Rabi orman bile yapabiliyor ama biz Aamon alamıyoruz ormanda. Hep bir sorunla karşılaşıyorum. Abi Chang'e beni yok etti be. Bir base atalım. <laughs> Base'de bozdum. Şimdi dostlar, normalde chou oynamak XP koridorunda zor. Ama bu maç rakip fazlasıyla kırılgan ve değişik pikler tercih edildiği için elimizden geleni yapacağız. Yüksek ihtimal bu maç bir şov yaparız gibime geliyor. Şöyle bir sıkıntımız var. Biraz 4 seviyeye kadar Chang'e'ye karşı pek fazla agresif yapamıyoruz maalesef. Ama onun haricinde yakalarsam da üzerim değil mi seni? Çengoş. Baksana gaza geldi, nasıl vurdu bize. Biz de ona vurduk. Güzel. Saflaşlarını da aldık. Yalnız flash atmak istemiyorum şu an. Aynen. Yuzong Jungle biraz sıkıntı olabilir orta oyunda. Ona dikkat etmek gerekiyor. Tabii ben konuşurken bir yandan da ölebilirim. Gerçekten böyle dive girecekler mi? Harbiden giriyor. Gidiyorum ben. <laughs> Chang'e çok fazla plate kastı bu sırada. O bizim için biraz sorun olacak. Aslında flash'ımı vermeyebilirdim. Birazcık benim hatam oldu orası dostlar. Dostlar. <laughs> Konuşmayı unuttuk bir an. Oğlum çatır çutur takım düşüyor lan. Vallahi sıkıntı büyük. Benim bayağı kasmam gerekiyor. 700 gold diff yedim koridorda. Şunları alınca biraz daha olsun azalır.
Ulti kullanıma hazır.
Şimdi yakalarsam solo kill atarım. Yakalamam gerekiyor. Fakat Yuzong gerçekten bir ejderha gibi yüzüyor. Gel bakayım buraya sen. Safın yok değil mi senin? Ölür müsün? Ölmezsin. Tamam. <laughs> O da bir seçim. Yani burayı tutamaz gibime geliyor. Saldı.
Yu Zhong çok sıkıntı. Benim full split atmam gerekiyor. İyi bari shutdown aldılar. Tamam, güzel, hiç yoktan iyidir. Yalnız gaza gelme. Gaza gelme biraderim. Üzerim. Git bakayım. <laughs> Ona geri döneceğimi zannetti. Sadece hasar çıksın diye yapmıştım bunu. Keseceğim seni. Gel bakayım. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Bu solo kill'e ihtiyacımız vardı, yoksa koridorda terör estiriyordu arkadaş. Bir base'den sonra tekrardan savaşırız. Rakip pickler de aslında late game'de bayağı güçlüymüş, şimdi baktım. Bizim Guinevere'ın güzel bir oyun yapması halinde oyun tamamen dönebilir. Biraz daha ona bakıyoruz diyebilirim. Geliyorum bir de. O da ölür. Çok güzel. Top kule gitti yüksek ihtimal. Fakat burada aldığımız iki kill ile beraber bizim takımın oyunu bayağı açılacak. Yani Change'nin buradaki kulenin gitmesi biraz daha bizim avantajımız olabilir. Chang'e buraya yapışmayacak. Ben buraya iterim. Koridoru korumaya geldiğinde ise ona doğru agresif bir oyun yaparak tekrardan bir solo kill atma şansımız olabilir. Ne anlatıyorsun Batu diyebilirsiniz ama anlarsınız birazdan yaşanırsa. Yok, buradan çok hasar yiyorum. Şu eskisi gibi değil ki biraderim. 5 kişiye gireyim, tank atayım, vurayım, edeyim. Sen gel buraya, sen çok şey yaptın. <laughs> Gaza geldi bu. Bak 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 bak. Sen şimdi naneyi yemedin mi Chang'e?
Takımın bir kule yıktı.
Hemen itelim burayı. Oo.
俺が怖いのか。
Biraz daha farklı isimlere fokus atabiliriz bu andan itibaren. Bizim Xia'nın koridor açması bayağı süper oldu. Onlar orada savaşırken buradan biri geçecek. Aynen Leslie gel bakayım. Güle güle. <laughs> Ne hayallerle gelmiştir o şimdi kim bilir. Yalnız ben buna flash atmıyorum diye umarım ölmemezlik yapmaz. Evet yapıyor. Öldüm mü? Ölmedim ama flash'ım gitti. Siz ben gibi olmayın. Ben flash'a kıyamadım. Direkt atsaydım orada keserdim onu. Benim gibi aç gözlü olmayın dostlar.
Ulti kullanıma hazır.
Hem kill'i alamazsınız hem de o flash'ınız gider.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi bu piklere karşı ben Robin'in yerinde olsam kana susamış balta tercih etmezdim. Yanlış item tercihi bence.
Bir kuleyi yıktın. Kaplumbağaya saldır.
Vallahi billahi öldün herhalde sen be biraderim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Yani ölmedi sanmıştım. Çıkalım, çok fazla uzatmayalım. Oyun yaparsan anca destekleriz. Çok iyi öldü bu.
Kana susamış.
O kadar çok FPS drop giriyor ki.
Düşman katledildi.
Adamın canı azaldı. <laughs> Düz vuruşa basıyorum, atamıyorum. Kafam dondu.
Kana susamış.
10 saniye var aslında flash'ıma. Güzel bir şey yapabilir miyim? Bilmiyorum. Şu anlık bir şey yok gibi. Kule açtık en azından.
Bir kuleyi yıktı.
En azından dediğim şeye bak. Kule açmak. Vay be. Yani arkadan eşek gibi gitsem öleceğim yüksek ihtimal.
Arkadaşın katledildi.
Onun yerine başka bir arkadaş beklenebilir. Güle güle değil mi? Oynamıyoruz Chou falan ama yine az çok formumuzdayız ya.
1v9 GG. <coughs> Xavier yüksek ihtimal tek başıma oynuyorum size karşı demeye çalıştı. Vallahi bu maç kolay gibi gözüküyor fakat biz base'e giremeyeceğiz. Chang'e falan var, Xavier var. Bu oyunu bitirmek biraz yetenek istiyor.
Savaş büyüsü hazır.
Onda da Guinevere'da da o ışığı alamadım. Bence çok diptesin. Yardım edeyim ama yani etmemem lazım. Çok dipte savaşıyorsun. Umarım ölmezsin. Belliydi. Öleceğim belliydi. Şimdi Lord da gidiyor. Trolledin. Trollendin. Evet bakalım. Kim geliyor? Yarışmacımız kim? Şu üstü biri itecek. Evet. <laughs> Aç gözlü kardeşimiz Xavier geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Güle güle. Şurayı iteyim ben, öyle gideceğim fight'a. Lord gitti bu sırada. Yuzong'u da kessek çok iyi olabilir esasında, geliyorum. Flash'ım var fakat yani zor gibi. Bu Lord'u umarım kayıpsız defleriz. Pek kayıp verebileceğimizi zannetmiyorum ama. Biri trollemez umarım. Şey çok tehlikeli oynuyor ya Guinevere. Ne yapacağını inanın anlamıyorum. Keselim bunu. Öldü mü? Ölmeyi. Flash'ı 2 atmışım, yoksa ölmüştüm.
Geri çekil.
Ixia'nın itemlere bak. Uy.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ixia öldü yüksek ihtimal ya. Ona yapacak bir şey yok. Bende flash da yok. Şöyle öyle gidip ben geliyorum size vuruyorum diye bir şey olmadığı için split atacağız.
Düşman katledildi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kuleniz saldırı altında.
Evet. Tebrikler. Sadece kule tutmanız gerekiyordu. Fight atıp öldünüz.
Savaş büyüsü bekleme.
Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Evet. <laughs> Video kaydını ufak bir kesmiş bulunuyoruz şu an. Yüksek ihtimal keserim. <laughs> Burada bir iki küfür çıktı da sinirlendim o trollden dolayı.
Düşman katledildi.
Evet. Ha, bunu da kesebilecek miyiz?
Saldırı altında. Takım arkadaşın
Evet, onu da kesemedik. Bizimki ölmese. Ölecek mi? Ben ölmüş olabilirim. Öldüm mü? Güzel. Lord gidecek. Ekstra bir şey yapmam lazım. Base atarsam Lord gider. Yuzong Lord'a girerse ölür. Hadi. İyi, beni arıyor. Öldü. Öldüm ne la? Öldün. Benim de beynim sulandı.
Lord'a saldır. Üst kuleniz saldırı altında.
Güzel. Oyunu var ya şu an tek başıma ayakta tutuyorum. Ya az önce <laughs> ne yapıyorsun dedi ya. Ben de istemsiz bir şeyler söyledim orada. Biraz fazla uzattım. Chatten yazmıyorum ama ben kimseye chatten bir şey yazmıyorum. Sesli olarak giydiriyorum birine bir şey dersem. Orada kendileri satıp bana suç bulunca biraz sinirlenmiş olduk dostlar. Kusura bakmayın. <laughs> Hop, kurtaramadık. Şimdi flash'ım yok. Tekrardan Lord gidebilir. Ben bu çocuklara hiçbir şekilde bu maçı kazandıramıyorum. Her türlü satışingen yapıyorlar. Guinevere satışta bir marka maalesef.
Saldır! Düşman katledildi.
Hadi. Helal lan. Helal.
Takımın lordu katletti.
Aslında buradaki bütün övgüyü Lili'ye alır. Fakat koca yürekli Chou. Görev adamı. Yuzong'u ultisiyle beraber pitten uzaklaştırmıştı. Değeri bilinmeyen kahraman. Seni unutmayacağız.
Bot kule açıldı. Aha. Aha. Aha.
Buraya kadar.
Vallahi çok iyi oynuyorum ya. Buradan finishlememiz lazım maçı. X'ye sizlere ömür olmuş.
Ulti kullanıma hazır.
Yani en azından ana kuleleri açalım.
Takımın bir kule yıktı.
Şu üstten minyonlar gitmesin. Burayı da açarız. Kanka botta fight diyorsun. Sonra diyorsunuz ki ne yapıyorsun? Oralarda fightlarsanız ne yapıyorsun dersiniz. Açalım burayı. Gel üstü açalım bir de. Açamayacağız sanırım. Kendini açtı.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Burada maçı bitirmemiz lazımdı ama bilmiyorum, bitiremedik. Buradan biri inşallah geçer ve onu keserim. Yoksa yine kaybedeceğiz. Çengeyi keseyim madem. Öldüm ben. Ölmedim. Öldüm. Kes onu. Devamını keserseniz çok iyi olur. Şimdi ben bir şey yapmasam maç kopacak. Biz base'de yine koptu sanırım ya. Xian'ın ölmesiyle. Guinevere çok kötü oynuyor. Gir. Vur. Adam orada değil ki. Şimdi dostlar niye sürekli bir şey yapmaya çalışıyoruz? Sizlere de açıklamış olayım. Bu piklerle eğer base'e kilitlenirsek, base önünde pit kurarlarsa bize hiçbir şekilde açılamayız ve oyun yapamayız. Mecburen bunu kırmak için de deniyoruz. Başarıyoruz. Ama takım gerisini getirmiyor. Bizim 2-3 kişi kesmemiz lazım ki. Anca öyle olur. Belki bottan split atarım bu arada bu lordda. Korksun flash atacağım diye.
Ben bottan gidiyorum ya. Hem flash'ım yok. Orası biraz riskli. Şu mid'i itmeye gelirse keseriz. Evet. Sen gel. Sen git. Çok iyi oynadım lan. Tamam, fight'a dön. Gel. Lilia. Trole bak. Ana trole bak. Oyun bitirecek. Oyun mu bitirecek? Gerçekten inandı buna. Xavier'i de keserdi bu arada. Bak şu an acayip trollüyor. Lord'un önünde fight var. Tipe bak. Ana. Hepimiz bu arkadaşı izliyoruz şu an. Burada ölüm kalım savaşı varken split atan mid. Lilia'yla. Trole bak. Burayı keser bu arada. Hadi oğlum vur. Kesersin, ben sana güveniyorum. Çok iyisin. Onu da kes. Onu da kes. Kestin ama öldünüz yani. Ne anladım bu işten? Çok kötü oynadı Lilia. Maç bitecekti. Hem Xavier'i birkaç tane seçeneği vardı. Yu Zhong Carmilla'yı direkt kesebilirdi.
Kuleniz saldırı altında.
Bu sefer ah doğru gel.
Katledildi. Harika oyun.
Kötü oldu burası.
Geri çekil.
İki seçeneği vardı dostlar. Neyse orayı anlatmaya devam edeyim bari. Satma diyen adama bak. Ya şöyle yapabilirdi. Benimle split atabilirdi ve Xavier'i keserdik. Ben ölürdüm. Benim ölmemde bir problem yok. Yalnız öyle girersen ne yapıyor? Kesin onu. Çok iyisiniz. Ya öyle bir Xavier'i kesme kompu yapabilirdik ya da Lord da bizimkilere yardım edip Carmilla Yu Zhong'u direkt kesebilirlerdi. Ama bu arkadaş bottan oyunu bitirmeyi tercih etti. Hadi lan minyonlar. Kurtarın beni bu eziyetten. Kurtaramadılar. Valla değişik bir maç. Umarım kazanırız. Oynadığım en garip maçlardan bir tanesi. Geliyorum oraya. O fight'ı kazanırsak maç finishlenir. Olsun bu da. Güzel. Güzel tim. Bitti maç. Sabahtan beri yapacağımız şey adam akıllı bir fight'tı. Ama başaramamıştık. Şimdi başardık ve bitiriyoruz.
Her maçımızda farklı bir macera yaşıyoruz vallahi dostlar ya. Bu maçımız da bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.